Merhaba arkadaşlar. Bugün kitap okuyacağım.
Bugün günlerden kitap okuma. Biraz da kitap okuyalım. Her zaman da eğlence olmaz. Neymiş hikaye kitabının adı anneciğim?
Minik penguen yüzmeyi öğreniyor.
Oo, bakalım nasıl öğrenmiş merak ettik.
O gün minik penguen için çok önemli bir gündü. İlk defa yüzmeye gidecekti.
Hı.
Minik penguen yüzmeyi öğrendi, öğrenci, öğreneceği için birazcık gergindi. Ama suyu cuk diye atlamayı ve arkadaşlarıyla oynamayı da çok istiyordu. Kocaman ma- mavi okyanus okyanusa doğru yavaş yavaş yürümeye başladı.
Oo, İbrahim sen de çok hızlı okuyorsun.
İki sayfa okudum bile.
Hadi bakalım.
Minik penguen karların içinde ayakkabılarını kıpırdatıp yüzgeçlerini çırıp çırpıp maya baş, çalışırken ona doğru zıplayarak gelen minik kuşu fark etti. Uçmayı öğreniyorum dedi minik kuş neşeyle. Peki korkmuyor musun diye sordu. Minik penguen hiç korkmuyorum. Şu an çok iyi uçamasam da neredeyse yer.
Evet, okumamız hızla devam ediyor.
Dördüncü sayfa.
Hadi bakalım. Çok güzel bir hikayeymiş.
Minik penguen mavisi mas, mavi okyanusa giden parlak buzlu yoldan ilerlerken bembeyaz pofuduk karın buzlu yolda üzerinde simi, simsiyah bir gölge gördü. Kafasını masmavi gö gökyüzüne kaldıran minik penguen bunun çok yükseklerde daireler çizerek süzülen minik kuş olduğunu anladı. Artık uçabiliyorum diye neşeyle öttü minik kuş.
Aferin benim oğluşuma.
Minik penguen ayakkabılarını kıpırtatarak alıştırma yapmaya başladı. Derken foş diye bir ses duydu. Minik Fok bir ham, hamlede sıçrayarak yanına gelmişti. Balık tutmayı öğreniyordu dedi minik Fok neşeyle.
Le peki korkuyor musun minik Fog diye sordu minik penguen merakla. Şimdiye kadar hiç şimdi diye kadar hiç balık tutmadım ama denemek çok eğlenceli dedi. Minik Fog tam
Oy kurban olurum, gözlerin mi ağrıdı?
o anda yanlarından geçen rengarenk balıklar minik Fogg'un dikkatini çekti. Cup diye suya daldı ve uzaklaşıverdi.
Yerim ben şimdi ya.
Masmavi suda ayakkabılarını kıpırdatmaya devam eden minik penguen neşeli bir kahkaha ve hoş diye bir ses duydu. Bak minik penguen, bir balık yakaladım diye seslendi minik Fog ve ilk tuttuğu balığı tüm arkadaşlarına göstermek için hızla hızla uzaklaştı. Bu dokuzuncu sayfa.
Yüzmeyi nasıl öğrenmiş görüyor musun?
Onuncu sayfadayım.
Hadi bakalım. Az mı kaldı?
Evet. Minik penguen ayaklarını kıpırtatarak alıştırma yapmaya başladı. Derken foş diye bir ses duydu. Minik Fog bir hamlede sıçrayarak yanına gelmişti. Balık tutmayı öğreniyorum dedi minik Fog neşeyle. Peki ben burayı okudum.
Şaşırdın mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Nasıl? Burayı da okudum.
Onuncu sayfadayım demiştin en son.
Buradaydı.
Heh, tamam hadi bakalım.
Minik penguen biraz yorulmuştu. Biraz dinlenmeye karar verdi. Bir buz tepesinin üzerinde oturmuştu ki kocaman bir dalga onu ıslattı. Çok özür, özür dilerim minik penguen. Dalgaların üstünden zıplamayı öğreniyorum da dedi minik balina. Peki korkuyor musun minik balina diye sordu. Minik penguen hiç korkmuyorum. Büyük zıplamalar yapabileceğim kadar yükseklere sıçrayabiliyorum dedi. Minik balina kos, kocaman dalgaları yararak yüzerken Gel minik penguen ayağa kalktı. Üstünü başını silkeledi. O sırada üzerinden bir şeyin geçtiğini fark etti. Bu kos, kos kocaman dalgaların üzerinde de sıçrayarak minik balinadı. Bak nasıl da da beren, berendeler atan minik balina. on iki, on üçüncü, on dördüncü sayfa. Hmm.
Hadi bakalım.
Ay on abi. Arkadaşlar iki sayfa kaldı.
Hikayenin sonu çok güzel. Hadi bakalım, merak ediyorum.
Derin bir nefes alarak okyanusa doğru yüz, yüzüstü kıyıverdi. Önceden yaptığı alıştırmalarda olduğu gibi yüzgeçlerini yaparak ve ayaklarını kıpırdatarak suyun içinde yüzüyor, dönerek daireler çiziyordu. Son bir sayfa. Bunu burada yazmıyor.
Hadi bakalım. Hikayemizin sonu muhteşem.
Minik penguen arkadaşlarıyla oyunlar oynamak öğrenmiş. Hem uçuyormuş hem de denize giriyor.
Aa,
Korkmuyormuş artık.
hadi bakalım.
Yüz, yüz süzülerek yüzmeye başladı. İlk başta yüzmekten biraz korkmuştu. Ama şimdi her gün yüzmek ve eğlenip oynamak için sabırsızlanıyordu. Bu kadar.
Her şeyin bir ilki var. Hikayemiz bitti. Minik penguen yüzmeyi öğrendi. Hikaye okumak çok güzel değil mi anneciğim?
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Hadi bay bay. Hoşça kalın.